Sesi kısıyorum ve videoma başlıyorum. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda karakter tasarlayacağız. Bakın ben artı otuz tane karakter tasarlayabiliyorum. Ama fakat ben üç tane <laughs> karakter tasarladım şu ana kadar. Ee, o yüzden bu bildiğiniz gibi ana karakterim. Ee, şimdi bebek tasarlayacağım. Hiç bebek tasarlamadım. Bakın hepsi yetişkin. Bir çocuk falan, bebek falan hiç tasarlamadım. Şimdi bebek şansıma bebek çıktı. Ee, ilk olarak ten rengine başlıyorum. Bu video zaten çok kısa bir video olacak. Çünkü e, neden diye sorarsanız zaten bebek de bir karakter tasarlayacağım. Çok kısa olacak. O yüzden her şeyi anlatarak gideceğim. Böyle bebeklerin böyle daha masum bir tarafı vardır. O yüzden böyle açık renkli bir tane seçeceğim. Yani ilk doğduklarındaki anı vermeye çalışıyorum. Saç olarak şirin bir şey istiyorum. Ee, yok. İlk olarak saçın rengini belirlemek istiyorum ben. Bu saçı kullanmayacağım. Saçın rengi böyle bir tam çocuğa yakışır bir şey olsun. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, ama kahverengi de yapabilirim. Bir dakika. Bir dakika. İlk saçımı her şey kararsızım. Şu an erkek mi olsun kız mı olsun da karar vereceğim. Bir tane kız bir tane erkek tasarlamayı ne dersiniz? Yani bir tanesi kız bir tanesi erkek olsun. Bu şimdilik kız olsun. Evet. Bir dakika bir şey deneyecektim. Benim kendi karakterimin saçının şeysi var mı? Ee, arkadaşlar bu arada ben bir film yapacağım. Ee, film geliyor yani. Filmimiz, e, filmimizin ismi e, Rüya. Şu an spoiler vermiş gibi oldum. Bir dakika. Ha. Kendi karakterimin, ana karakterimin saçını yaptım. Çok tatlı oldu. Ee, göz olarak, evet bebeklerde pek göz yok. Böyle kalabilir. Ee, buruna geçelim. Çok büyük bir burun istemiyorum. Deyip de bunu alıyormuşum arkadaşlar. Şöyle küçük bir burun olsun ve böyle pembe pembe bir rengi olsun. Çünkü bebekler böyle oluyorlar genelde. Ee, kaşlar, sadece sanırım kaşın rengini seçeceğim. Yani o da kahverengi olsun. Evet. Ağız böyle şapşik bir ağız olsun mesela. Yani bu değil. Böyle bir ağız seçeceğim. Yani bu, bu ağız olabilir. Benim kendi e, ağzıma benzemem olsun. Çil koysam mı? Yok, koymayacağım. Şimdi elbise geçelim. Bebeklerde e, bayağı bir var. <laughs> Çok şirin değil mi ya? Benim ana karakterimin e, küçüğü olacak. Karak kardeşi olacak. Ne seçebiliriz? Aklınızda bir fikir var mı? Doktor var ya, çok şirin. E, buraları biraz hızlandırabilirim eğer videomu editlerken baktım, baktığımda.
Ha, mesela biz çocuklarda ben daha hiç bebek tasarlamadım. Şimdi bilmiyorum. Mesela bu buna bastığımızda bir sürü şey çıkıyordu ama bebeklerde tek böyle var. O yüzden güzel seçmemiz lazım. Şimdi böyle ben bol bir şey istiyorum. Ee, yani bilemiyorum arkadaşlar. Ben çok kararsızım. Zaten elbise çok az çeşit var. Yani az çeşit değil mi o var ama e, katalog değil yani ayrılma sıraları mı diyeyim? Yani şu an pek Türkçe <laughs> konuşamıyorum sanırsam. Ay çok şirin olmadı mı bu? Bu kalabilir. Yani biliyorum. Ay biliyorum daha güzel olabilir ama tavşan, üstündeki tavşandan dolayı. Biliyorsunuz ki üstündeki tavşan ice cream benziyor. Yani bizim hayvanımız olan ice cream'e benziyor. Şimdi şapka gibi bir şey seçebilirsek yani pek istemiyorum. Saç modeli kapanıyor. Ama siperlik gibi bir şey var mı? Siperlik. Ee, siperlik yok sanırım arkadaşlar. Yani evet yokmuş. Buna bakayım. Buna da yok. Buna bakalım. Yok. Buna bakalım. Bere, yani bereler. Aslında bayağı bere çeşidi var ama ben istemiyorum yani. Aslında şirin oldu ama evdekilerden daha şey değil. Ee, evet. Ee, şu şapkalara bakalım. Bakacak olursak yani ee, ne seçebiliriz ya? Ben çok kararsızım. İlk defa bebek tasarlıyorum ve çok şirin oldu açıkçası. Yani ben seviyorum. Ee, yok. Namuk, e, şu tarç, evet tarç olabilir. Yani tarç olabilir. Deneyebiliriz. Ee, um, hmm. Yok ya da şöyle mi olsa? Yok böyle. Yani böyle olabilir aslında. Ee, bizim bir küçüğümüz olacağı için çok tatlı olacak. Evet. Ay. Ya. Ha bu kadar varmış be. <laughs> Ya arkadaşlar ya neden böyle oluyor? İlk video kısa olacak dedim. Aa benim küçüğüm olacak, bunu takabilir. Neyse evde var bundan. Yani evde var aslında. Bilemiyorum, bunu taksın tamam. İyi oldu tamam iyi. Aa, yok. Hayır. Değiştirmeyeceğim. Hayır. Heh. Ee, yok burada da bir şey. Gözlük olarak bir şey seçmeyeceğim. Ha gözlük değil de şöyle. Ha maske var ama maske bebek olduğu için yani pek takmak istemiyorum açıkçası. Böyle bir şey takabiliriz. Ee, emzik taktım. O kadar da küçük değil. Şöyle bir şey taksak mı? <laughs> Çok şirin. Hmm, seçiyorum. Seçiyorum. Bulam ha, <laughs> kafasına böyle maske ne dersiniz? Yani ne dersiniz? Böyle olsun mu?
Ee, bakalım bakalım bu yüzmek içindir sanıyorum. Böyle şeyler ajan <laughs> gibi geliyor bana yani nedense böyle. Ee, yok ben bunu mu seçsem? Yani böyle klasik bir şey ya da seçmeyelim. Neden böyle diyorum bilmiyorum. Ee, evet. Biz şey kurdele taktığımız için bunların hiçbiri olamayacak gibi geliyor. Yani ben beğenmedim açıkçası. Beğenen var mı? Burada şu, şu gördüğünüz şey. E, bunun üstü var ama şeylerde var yani büyük ablalarda var. Burada bu tatlı, bu kadar sade bir şey yaptım ama çok şirin oldu. Yani o saçların çizgilerine falan bakınca böyle mutlu, tatlı, şirin bir şey oldu. Şimdi erkek tasarlayalım ya bol bol karakter tasarlama videosu gelsin bence. Ee, bakın benim ana karakterim bu. Kendisi bu. Ee, ve onun kardeşi de bu. Ee, bunun kardeşini mi yapalım yoksa... Ee, yok bu sefer erkek çocuk yapacağım. Ve erkek çocuk da normal olsun. Yine bebek moduna geçelim. Ya bu ilk baştaki şeyleri pek sevemiyorum. Yine böyle pembe bir şey seçeceğim. Evet, erkek saçlarına girelim. Daha demin burada bir saç görmüştüm. Evet böyle. Diğerlerine pek bakmak istemiyorum açıkçası. Ben bunu seçtim çünkü. Saçı kahverengi olsun. Bu çok aynı şeyler üzerine mi gidiyorum biraz bilmiyorum. Çünkü bunu gerçek eğer videolarımda kullanacaksam bir, bir kat daha fazla özen göstermem gerekiyor. Yine göz aynı. Hareminden birazcık tecrübeliyiz. Şunu seçeceğiz ve pespembe bir burun olacak. Ee, bunu da direkt kahverengi seçip gideceğiz. Sonra ağza. Yine aynısını seçmek istemiyorum. Yani ne yalan söyleyeyim. Ama mutlu da olsun istiyorum ya. <laughs> Oy, ağzı kayık oldu. Ya burunu küçültmemiz gerekir o zaman. Biraz burunu küçülterek denesek mi? Hmm, çok küçük burun istiyorum. Böyle, evet böyle. Olur. Ee, sonra bu yağmurlukları görmedim daha demin. Buna dersiniz? Çok şirin değil mi? Çok şirin. Böyle bebeklerde bebek mi yapsak? <laughs> Neyse. Ee, tamam bu olsun. Çok şirin oldu bence. Tatlı bir erkek çocuğu oldu. Kafasına bir şey takalım ama. Yani güzel bir şey bulursak takalım. Yani e, buna çok büyük mü geliyor acaba bana? Ben mi yanlış görüyorum? Ee, şöyle yok. Yok yok. Hiç istemem. Böyle bir şey istemiyorum. Bere takmayacağım. Böyle yağmurluğun üstüne gidebilecek bir şey yani. Bu çok şirin ama bilemiyorum. Ne dersiniz bir tane bir şeylere bakmaya? E, şimdilik bence şu kalabilir. Şu an. Ee, başka şeylere bakana kadar. Yani bunun üstüne, yağmurluğumuzun üstüne gidebilecek bir şey arıyorum. Çok bir şey aramıyorum. Ee, bu arada şu kitaplı şey birazcık garip.
Ee, dediğim gibi çok fazla karakter tasarlamıyorum arkadaşlar. Ama artı otuz karakter tasarlayabiliyorken niye yapmıyorsun değil mi? Selam selam yani. Ee, yok burada da kızlar için taç genelde yani. Ee, bu kadarcık mı? Ha, şey de vardı. Şunlardan. <laughs> Bu çok komik ama yani uydu gibi. Sanki bunun için olmuş olabilir mi? Ben bilemiyorum. Ne dersiniz? Ee, bu çok neden bu kadar küçük? Yani bunu takalım. Evet, bunu takalım. Ee, gözlüklü bir çocuk olsun istemiyorum ama ne yapabilirim? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bu biraz haylaz bir çocuk olsun. Anlıyor musunuz? Haylaz olsun. O yüzden nerede taktım? Hmm, bunlar da vardı değil mi? Unutmuşum bunları. Hmm, yalnız nasıl? Çok güzel olmadı mı yani? Ben bayıldım. Böyle kafalar istemiyorum. Bir çocuk tasarlayacağım. Hmm. Aydınlanma yaşıyorum arkadaşlar. Özür dilerim bu aydınlanmadan ötürü. Çok büyük bir aydınlanma yaşadım. Var ya gerçekten. Şu an içime bir video fikri doğdu. Bunu istemiyorum. Evet. Bu da böyle tatlı şirin bir çocuk oldu. Ne kısa videosu. on dakika olmuş video. Allah. Arkadaşlar dedim ya bebek tasarlayacağız. Küçük bin yani kısa video olacak diye. on dakikalık video olmuş bu ya. Neyse yani kısa dedim. Nazar değerim. Çok mu o zaman kaybettim? Bakın şöyle sade sade iki tane çocuk tasarladım ya. Neyse o zaman görüşürüz. Mutlulukla kalın. İyi günler diliyorum. Bay bay diyorum. Çok karmaşık bir video oldu.